Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrardan Assasin's Creed Rogue'un ikinci bölümüyle arkadaşlar karşınızda bulunuyorum. Bu Assasin's Creed Rogue gerçekten güzel bir oyundu. İlk bölümde falan ben çok eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Aha evet, ben bundan bahsediyorum işte, böyle gidiyor. Onun da karakter de olması gerekiyordu da. Alet kullanmak için F, silahsızlandırmak için F. Ne lan o? Bir dakika, düşman saldırıyla karşı karşıya kaldığında önce karşılamak için E tuşuna bas. Daha sonra öldürmek için sol kliğe tıkla. Neredeyim ben?
With the servers back online, you could, in theory, restore your coworkers' workstations if you feel like being helpful.
Anam, benim telefon şarjı bitiyor. Aa, daha bunları yapmamış mıydım?
And you could, in theory, find some more digital goodies if you
Yo, ben birinci bölümde yaptıydım bunları. Aynen bak, yapmışım. Bir bakayım bilgisayarlara, aynen yapmışım ya, direkt şimdi gideceğim.
feel like being sneaky.
Korktum ya. Cidden korktum.
Hey, one of your coworkers dropped his communicator by the elevator.
Bir de iletişim cihazını nasıl sunulur?
If you see any tech lying around like that, grab them. There might be a clue as to who did this.
Toplamaya çalışmak kesinlikle dair ipuçları. Asansörün orada.
Now that you have unlocked Shay Cormac's memories, we stand on the brink of a grand discovery.
Topladım ben sanırım onu ya. Bura mı? Abi şu oyun beni cidden heyecanlandırdı. Bunu internette araştırdım falan ama hiçbir şey bulamadım.
I know you must have questions about your new assignment, or about me.
Hakkında İnşallah bir şeyler bulacağım.
For now, all I will say is that Shay's story contains the answers.
Evet, Animus'a girelim. Abi böyle bir şey gerçekten de varsa yani, böyle Animus yani gerçekten yapılırsa çağın buluşu olur lan. Yani bir dakika, şunu bir şuraya bir koyayım. Ha. Telefonu şarja takacağım da. Bunların yüklenmesi de biraz zaman alıyor. Neden ne bilmiyorum. Zaten benim bilgisayarda çok böyle ağım şağım. Bilgisayar değil, GTA 5 Ultra'da falan açmıyor. GTA 5 Ultra'da açan bilgisayar var mıdır lan? Soru işareti.
It has been a long time.
Bunlar kim?
Achilles.
Achilles.
Adewale, how go things in the West Indies?
Very poorly, I'm afraid.
Adivale ne ya?
Your countenance tells me we should discuss this. Come.
Bu Achilles mi? Arkilis mi? Archiles mi ne? Bu adam bizim sanırım şeyimiz, başkanımız.
Who's our visitor?
That's Adewale, who's a slave who freed himself, and hundreds of his brothers in the West Indies. That man's a living incarnation of the Creed.
See.
You join me for some practice?
Soon. I've got other business first.
Ne yapacağız? Ufak işimiz ne? Ben hemen talime gitmek istiyorum.
It was terrible, Achilles.
Şu. Ne yapacağım ben şimdi?
The ground shook, the ocean waves crashed on the port of Great.
Aa, bunlar ne?
How many were lost? Thousands.
Tapınakçı haritası.
No family was left.
Baksana şu tapınakçıya.
I hate to bring up that.
Oha. Q'ya basınca buradan böyle seçilebiliyor. Güzel. E'ye basınca bok yok.
I cannot.
Tapınakçı haritaları F. Ben buraya gideceğim. Tapınakçı haritalarına bakacağım.
100 years he was
Ne yapıyorsunuz hacılar siz? Lan oğlum ben bunlardan öldürmedim mi? Ana, sağ kliğe basılı tutunca şey oldu.
I cannot know from the sight.
Indeed, if there was a Templar, I doubt The artifacts that showed the way?
Şöyle gittim, sağ kliğe basılı tuttum. Bir şeyler oldu da neyse. Koş.
Stolen. The Templars broke in during the chaos.
Are you still here?
They seized the manuscript and precursor box.
Find something to do, or I will find something for you.
Kapa çeneni.
I gave chase on the sea, but lost their trail when they reached New York.
Tamam, koşalım.
We must
Gemim orada. O inşallah benim gemim.
I heard that Liam's waiting for you. Seen him yet?
Yo, görmedim. Oğlum ben cidden bunları öldürmedim mi? Sanırım bunu yaptığım zaman çok tuhaf bir şeyler oldu ama. Sağ kliğe arkadaşlar basılı tutun. Böyle şeyler oluyor. Sis bombası, para saçmam abi. Sis bombasında kalsın. Şöyle bir koşalım. Evet, geldik. Şimdi burada geciktim.
You are late.
Oh, what did I miss?
O kız Hope mu? Güzel kızmış.
Only the first hour of training.
We're always training, Kesegowaase.
And will continue to do so.
Kesiko var. Abi Kızılderili o.
Do not waste your words. Shay abhors improvement as much as cats abhor leashes.
Hey.
A pity, the boy has so much potential, but so little discipline.
All right. All right. What would you have me do?
Well played.
İlk bunu adama mı gideceğim? Gidelim. Dur. Öğren. Öğren. Şu kızdan Hope mudur nedir? Onu en son öğreneceğim. Kasegovasa'dan daha sonra öğreneceğim. İlk önce Liam'a gideceğim. Liam ne haber ya?
So, what's the challenge today?
Shooting straight and true.
O silah.
Here, you can use these.
These are yours.
<laughs> Well, I want you to have half a chance of succeeding. Go on.
Peki. Ne oldu? Ha.
Shoot these targets. You can take your time, but not too much. We've more work after this. Reload.
Ha. Değil mi? Bunlar tekerli.
Anyone can hit targets standing still. Let's see how you do on the run.
İlk önce bir şu mermi ha. Koş. Koş.
Come on, hurry up.
Koş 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 koş. O güzel. Koşarken silahımı doldurabiliyorum. İyi, uzak mesafeden de vurabiliyorum. Bir dakika yavrum, sen bir yenile. Niye yenilemedin sen? Ha?
Ha, ona mı? Ne haber? Hop. Hop çat. Vuramadım. Abi bu silahlar niye böyle ya? Hiç sevmedim. Ananı vuramadım. <laughs> Vuramadım. Bir dakika. Vur lan. Geri zekalı. Oğlum vurulmadı mı? Ananı satayım, orada bir tane daha var.
Come on. Hurry up. You could shoot better than that. Come on.
Oğlum. Tekrar mı ya? Bu silahlar tek tek oğlum, ben yapamam. Zor.
Faster.
Şimdi buradan başla yenilemeye abi. Yenile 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 yenile. Ya normalde de bir nişangah olmadığı için ilk açtığımda zor oluyor tabii ki de. Yani zorlanmam nedeni aslında yarısından çoğu budur yani. Oğlum bu ne bu be, dağ bayıra tırmanıyorsun? Doldur. Bekleyeceğim. Hacı bekleyeceğim, durun ya. Hah. Şimdi atla. Ne haber hop? Abi orada niye öyle birdenbire FPS düşüyor ya? Sinir oldum.
You're almost there.
Lak diye düşüyor çünkü. Bana geldi. Size değil. Size de gelmiş olabilir ama bana geldi. Bu kadar mı? Ha, Liam'ın dersi.
Well done, Shay. Keep it up.
Sağ ol.
You're doing all right, Shay.
FPS sorununu ben hala halledemedim de videoda çok fazla bir şey aslında değil de.
Don't let the others vex you. They mean well. They'll never show it.
Oo, hop. Şimdi Kasegova'dan öğreneceğim. Kasegova Segaso.
Shay, follow me. It is time you learn to survive in the frontier.
I think I've been managing well enough so far.
Perhaps, but there is more I can teach you.
Ya bana ne öğretebileceğim? Ben o kadar Assassin's Creed oynamışım. Kasegova Saga'yı takip et. Abi ben bu adamın ismini zor söylüyorum ya. Bir de siz nasıl bu ağaçları böyle buldunuz la? Geç kenara. Hoba. Kasegovasa hemen arkandayım. Allah. Düşeceğim sandım. Zıpla. Kasegovasa götünden ısırık alacağım bak, koş hızlan. Oğlum Kasegovasa'nın üstüne düştüm. Kasegowasa isminde hayır yok gibi lan. Oğlum çok tuhaf bir isim ya. Harbiden Kasegowasa. Ananı satayım. Ciddi misin? Senden daha hızlı tırmandı. Ne haber?
It is time for the hunt.
Bir hayvan bul. Oğlum bizim özel bir görüşümüz yok muydu ya? Vizör müydü neydi? Bir görüşümüz vardı. Hatırlıyorum ben ya diğer Assassin's oyunlarında.
Use all your senses together to find prey.
He, kartal görüşü ha. Aktif et abi. Ben de bundan bahsediyorum. Aha orada bir geyik var. Gördüm. Kanada geyiğini öldür. Ama yeme yiyeceğiz değil mi? İnşallah yeriz onu. Boşuna hayvanı öldürmek istemiyorum çünkü.
Killing Meaningless.
<laughs>
We must use what nature gives us.
Yüz derisini yavrum. Abi Hidden Blade'le yüzüyoruz derisini ya. Böyle havalı.
Good. Now to use what you have taken from nature.
Aa, çok güzel. <laughs> Çok tuhaf. Aslında çok tuhaf şey değil. Zanaat menüsü. Zanaat ha. Tabanca kılıfları. Vay, onayla. Bunları biz böyle zanaatle yapıyoruz herhalde. Sis bombası kesesi. Vay, halatlı mızrak. Sağlık geliştirme, tabanca, uyku oku, havalı tüfek ok kesesi, uyku bombası, define bombası, şarapnel bombası. Yuh. Abi ne güzel şeyler varmış lan.
With these, you can keep your pistols close. I hope that you will demonstrate more skill to your other teachers.
Kapa çeneni. Bir tek hop kaldı. Hop'a da bir koşalım şöyle. Hop aşkım bebeğim ben geldim. Beni özledin mi yavrum? Sana kılıç çekeyim mi? Hey hop. Silahını sakla. E tuşuyla silahımızı saklıyormuşuz. Bunu daha yeni öğrendim.
It's about time you showed up.
Far be it from me to keep a lady waiting.
Kapa çeneni.
I'm no lady here. And don't you forget it. I'm your teacher, and you're better.
Burada bir bayan değilim. Öpüşün hadi.
Some of that is true, at least. What should we be doing?
Only you.
Exploring a myriad ways to end a life. You two! Make yourselves useful and watch Shay.
Havadan öldür.
Can you kill without being noticed?
Dur ilk başta şuraya. A. Havadan öldür, çalıdan öldür, koşarken öldür, samanlıkta öldür. Şunu havadan.
Top form, Shay.
Koş.
I saw you.
Aa sikeyim. İyi neyse. Bir şey olmaz. Ay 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 ay.
Nicely done. I am surprised.
Çalı bu mu?
You certainly know how to handle yourself.
Tamam. Başka var mı? Yok. Koşarken de şunu halledeyim. Tamam.
Nicely done. I am surprised.
Ha sen de nice feet done.
You did better than I expected.
Oğlum ondan daha iyi. Kapa çeneni ya.
Achilles has one more thing to show you.
Ya Archiles başka bir silah geçmek için Q, evet biliyorum. Ya da şu 1 2 3'ü de kullanabiliriz yani. 4 var mı? 4 5 falan, ha 5 falan 4. 4'ten sonrası sağ tarafa geçiyor. Şu F tuşuyla yaptıklarımıza geçiyor.
Abi bu adamlar bir de hiç yorulmuyor ha sanırım. Böyle yavaşlama yavaşlama yok bunlarda. Ben böyle koşamam çünkü bir süre sonra tıkanır. Ama hayvana beygir gibi koşuyor bunlar. Zıpla.
Shay, I hear you've become quite the marksman.
Oo.
Generous gift. Thank you, Mentor.
My ship awaits, Achilles. The people of Haiti will make good use of your supplies. I trust you will retrieve what has been lost.
Lost?
The Templars stole two precious artifacts, a manuscript of ancient wisdom and a box that allows one to understand its language.
I have tracked the Templars as far as this coast, but I fear the rest is up to you, my friend.
Farewell, Adewale. Whoever controls the artifacts can access precursor sites of power.
Abi çok tuhaf ya cidden yani.
We must recover them, or none are safe.
Tehlike mi? Liam'ın kulağında bir şey mi vardı? Ya da yoksa bana mı öyle geldi? Aa evet. Boşver. Kop. Kopyalasam mı bu hani? Yok yok, devam et. Kopyalamayacağım. Hiçbir anıyı kopyalamayacağım. Gerek duymuyorum. Aha ne oluyor? Oy abi çok şekil geldim. Hope Jensen. Bir bakayım Hope Jensen. Şey. Evet, böyle büyük bir yerdeyim. Şunlar ne? Artı eksiler. Şöyle. Bir kıtada mıyım ben yani? Şu benim gemim değil. Morrigan. Morrigan benim gemim. Ben buraya gideceğim. Ana görev tamam. Gidelim hemen. Hadi. Koş. Koş şey koş. Şey deyince de tuhaf oluyor ama. Yani, Cormak mı desem ki ben bunu? <gasps> Atlarsam atlamazsam olmaz. <laughs> Abi çok güzeldi. Orada bilmeden atlasaydım daha bir güzel olabilirdi. Özür dilerim. Bıçaklayayım mı? Bıçaklamayacağım. Vazgeçtim. Aa, <laughs> suya düştüm. Hey dostum gelsene, su çok güzel. Abi örümcek adam gibi dururken etkileşime geçtim adamla.
Where to? Wherever Templar affairs lead us.
Liam, it's not like you to set out without a plan.
Plan or no plan, we choose our own battlefield. And hey, we're not most at ease when we're at sea.
Right you are. Let's set sail.
Yanlış, ben deniz